Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu inceleyeceğiz. Ondan önce kanalımıza abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Neyse geçelim. Şimdi ilk önce hava sıcaklıklarına bakalım. Üşümekten söyleyelim. İstanbul'dan başlayalım. İstanbul'da yarın hava güneş hakim. Pazartesi yağmurlu, salı güneşli. Yarın 23 ile 9. Pazartesi günü 11 ila 7, salı günü ise 13 ila 8 dereceye varıyor. Hemen geçelim Ankara'ya. Ankara'ya pazartesiye kadar yağmur var. Pazartesi gecesi kar var. Onun dışında salı çok bulutlu. Derecelere geçelim. Dereceler konusunda 21 ile 7 derece yarın. Pazartesi 14 ila 2. Çarşamba günü, pardon salı günü 8 ila eksi 3 derece. Hemen geçelim İzmir'e. İzmir'de yarın parçalı bulutlu. Pazartesi yağmurlu, salı günü güneşli. Yarın hava 21 ila 12. Pazartesi günü 13 ila 8. Salı günü 17 ila 8 derece. Şimdi hemen geçelim asıl sisteme. Şimdi yarın nerelerde yağmur var? Hatay'ın yine merkez taraflarında, Sivas taraflarında, Kayseri'de, Adana'nın yükseklerinde yağmur yağabilir. Karlı ilimiz yok. 11'in öğlen saatlerine geçelim. 11'in öğlen saatlerinde Konya'da kar var. Onun dışında Antalya'nın Toroslarında, Bursa'nın yükseklerinde, Bilecik'in yine yüksek taraflarında kar var. Yağmurlu illerimiz Marmara'nın sadece Bursa'nın yüksekleri hariç her yeri, Karadeniz yağmurlu, Akdeniz'de de yağmur hakim ama Antalya'nın Torosları hariç. Şimdi onun dışında İç Anadolu'da da yağmur görünebilir. Geçelim 12'sine. 12'sinin öğlen saatlerinde Doğu Karadeniz'de kar hakim. Onun dışında Samsun'un merkezine akşam saatlerinde kar yağabilir. Ankara'da kar yağacak. Onun dışında yine Çankırı, Bolu taraflarında kar var. Tabi 11'inde de arkadaşlar İstanbul'un tepelerine, ya nereden baksanız 145 veya 140 metre üzerine kar yağabilir. Bu çoğunlukla Avrupa yakasının üstünde olanlar için. Yağmurlu ilimiz öğlen saatlerinde 12'sinin yine Kocaeli Adapazarı gibi, Samsun merkezi ama geceye kara çeviriyor dediğim gibi. 13'üne bakalım.
Onun için öğlen saatlerinde yine Doğu Karadeniz karlı, onun dışında Ağrı, yine onun dışında yine Erzurum'un iyice güney tarafları karlı ama sulu kar yağacak. Yağmurlu illerimiz Samsun, onun dışında Sinop yağmurlu, Bolu tarafları da sulu karlı. Geçelim 14'üne. 14'ünün öğlen saatlerine bakarsak hiçbir şey yok. Ne kar var ne yağmur. Şimdi geçelim hemen sıcaklıklara. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz 11'inde gelecek sistem. Ben size demiştim çok önceden kar yapacak diye ve dediğimde doğru çıktı. Hatırlar mısınız bilmiyorum da izlemişsinizdir belki çoğunuz. Nereden baksanız bundan 10 gün önce bu sistem yeni gözüktüğünde dedim ki bu sistem kar yapacak dedim ve haritada da öyle gösterdi. Tahminim doğru tuttu. Ben buna sevindim. Neyse, gördüğünüz gibi en çok Marmara taraflarını ve Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, daha doğrusu bütün Karadeniz etkiliyor ama Doğu Anadolu daha çok etkileniyor. Fakat yine dediğim gibi yağış yok. Gördüğünüz gibi morluklar bile başlıyor Ardahan, Kars taraflarında ama yağış yok. Onun dışında sonuna gelelim. Şöyle haritamızın. 21 gibi çok sıcak, aşırı ısınıyor havalar ama hemen düşüyor. Nereden baksanız 3 günde 10 derece birden düşüyor. Batı taraflarda yine doğumuz sıcak. Nereden baksanız Doğu Anadolu 20 derecelere varabiliyor. Karadeniz'in Doğu Karadeniz tarafı 25-20 arası. Onun dışında Batı Karadeniz 15 ile 20 arası. Marmara yine 15 ila 20 veya 5 ila 10 derece arası. İyice batımız olan Ege tarafı. Ege tarafında da 15 ila 20 derece hakim. Güneyimiz zaten 25 ile 30 derecelerde var. 15 ila 20 derece de var. Güneydoğu Anadolu'nu geçelim. Güneydoğu Anadolu'da havalar 25 ile 30 dereceye kadar varıyor. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.